Selam herkese. Yine ben ve yine bir vlogla karşınızdayım. Ee, evden çıktım yine her zamanki gibi. Bu arka planı sormuşsunuz. Burası bizim sitemizin içi. Böyle garip. Daha önceki vloglarda belki görmüş olabilirsiniz. Şimdi ben Taksim Şişhane tarafına gideceğim. Aa, biri bana seslendi zannettim. Sephora'nın lansmanı var. Asansör çağırayım orada. Sephora'nın lansmanına gidiyor olacağız. Sonra Damla'yı alıp bize gelip bir video çekeceğiz. Bir çekimimiz var. Ay, nefes nefese kaldım bunları anlatırken. Bir de kendi anahtarlığımı bulamadığım için Orhan'ın anahtarını yürüttüm. Bunun ondan haberi yok ama robotlu ve çok tatlı, çok hoşuma gitti. Bu artık benim olsun bence. Çünkü ben sürekli anahtar kaybediyorum. Sürekli.
Şişhane. Next station. Şişhane.
Ben şimdi metrodan indim. Damla ile buluşmak üzere yürüyorum. Hatta Damla şu an karşımda. Haline bakın. Bakınız. Bershka'nın önüne çökmüş. <laughs> Selam.
Selam.
Arkadaşlarımla vloglarda öpüşmüyorum diye laf söylediler de.
Ya hemen öpüşelim o zaman.
Hemen öpüşelim.
Bol bol hemen hemen.
Sarışalım. Ay.
Ay ölüyorum yorgunluktan.
Ay. Ya bir şey diyeceğim. Peki bu sıcak da benim üstümdeki bu kalın ceketin sebebi nedir?
Evet, sa- saçmalığının sıcaklılığı.
Ve kot pantolon altında da. Bilmiyorum.
Sen bana bak.
Kış geldi.
Fas'tan yeni gelip şey, ne giyeceğini bilemeyen insan modeli.
Bilememiş o da. Bayağı da bir rüzgar var şu an.
Aynen.
Nereden gideceğiz şimdi?
Şimdi böyle dümdüz yürüyeceğiz. Galatasaray Lisesi'nin yanından gireceğiz.
Yanından gireceğiz.
Sonra sol. Cezayir Sokak.
Aa, bu arada Aslı'yı aramam lazım.
Cezayir Sokak.
Metrodan indiğimde arayacağım demiştim. Sen telefonu konuştun mu?
Konuştum ben. Konuştum konuştum gitmiş.
Tamam.
Yerini öğrenmeye çalışıyordu tam.
Buradan giriyor muyuz? Buradan giriyormuşuz. Ben daha önce buraya hiç gelmedim galiba, biliyor musun?
Ben seneler önce bir kere gelmiştim.
Sonra ne oldu? <laughs>
Sonra kafam götürmedi bu kadar gürültü. Akşamlar çok gürültülü oluyor burası.
Aa.
A tabii canım eğlenceler ama böyle şey.
Aa yok, yalan söylemiyorum. Galiba şuraya bir yere geldim bir kere. Ama çok çok eskiden yani.
Kafam götürmedi yalnız. Şey, yaşım altmış çünkü.
Hadi biz yaşlandık. Böyle geldim. Bak ya. Ay canım.
Hello.
Hello. Ondan demiyorum. Vloglarımın aranan ismi. Bugün çok mutlu, bakın yüzü gülüyor.
O gün yorgundum, niye öyle yazdınız ya? Melodi üzülmüş. Bugün de yorgunum ama güleyim bari.
Ay. Ne güzel olmuş kafandaki.
Onu ben kullanıyorum ya, denemeye başladım.
Süper. Ee, cildi yağdan, kirden ve makyajdan anında arındıran, derinlemesine arındırma sağlayan <laughs> ee, ve detoks etkisi yapan bir ürün.
Kınadan da arındırıyor mu Aslı? Hayır. <laughs> Hı hı. Diğeri?
Güzel. Bu soft lotion e, bizim nemlendirici kategorimize yeni girdi. E, krem kadar zengin ancak dokusu gereği oldukça hafif ve kolay emilebilen bir ürün.
O zaman deneyelim. Ama elimle tutup bunu dağıtamayacağım Aslı, dağıtsana.
Ancak özel süper losyon teknolojisi gereği cildi anında nüfus eden e, ve çok çabuk emilebilen bir şey.
Açsana elini, aç elini.
Parmaklarıma doğru da getir. Yumuşacık hissi, evet.
Gerçekten öyle. Ve satenimsi bir finişi var.
Evet.
Evet. Bu makyaja başlamadan önce güzel böyle bir nemlendirme olur.
Güzel bir nemlendirici olur.
İrem, dudağına ne sürdün?
Dudağımda bir e, maske vardı, dolgunlaştırıcı ama dolgunlaştı mı bilmiyorum.
Çok büyümüş dudakları.
Şöyle gezmem lazım.
Neyin maskesi?
Glam Glow.
Glam Glow dudak maskesi mi çıkmış? Aa, ben bilmiyordum.
Evet, hem de bir sürü peelingi falan da çıkmış ve gerçekten inanılmaz yani.
Ben Glam Glow maskelerini çok seviyorum zaten.
Sadece iki dakika bekledim ve gerçekten biraz değiştirdi yani.
Deneyeceğim şimdi.
Evet.
Aynı şekilde. Daha çok insan denemek istiyor, daha çok insan Sephora ürünü kullanmak istiyor. O yüzden de biraz daha e, aşağıya çektik rakamları. Ve e, bir makyaj çantasında olmazsa olmazı neler diye baktık. En çok ne satın alıyor bizim Sephora severler diye baktık. Ve özellikle onların fiyatında bir indirim.
Aa, nasıl yani? Bunlar da kim? Aslıcığım, evlenmekten bahsediyordum biraz önce.
Yüzünü takmamışsın çakalın.
Yüzüğümü takmamışım ben de bugün. Tövbe tövbe. Aa, hem de tam dibimde dans ediyor. Yok artık.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben bakmıyorum arkadaşlar.
Kayıtlara geçsin. Benim de hiç ilgimi çeken bir konu değil yani.
<laughs> Bu nasıl sürpriz ya? Bak bak bak. Dilara'yı yoldan çıkardılar bile. İnşallah. Teşekkürler. Neyse, her zaman kadınlar metalaştırılıyordu. Birazcık da erkekler metalaşsın. Ne yapayım?
Ben boynumuzdan kesmeyebiliyor muyum? Ben öyle tercih edeceğim.
<laughs> Güzel. Arkadaşlar lansmanlarda normalde böyle şey olmuyor yani. İlk defa başıma geliyor.
Orhan ve Vedat da izleyecek bunu.
Lütfen yani yanlış anlaşılmasın. Ama güzel kokuyor. Ben Abercrombie'nin şeylerini Seviyorum parfümleri.
Evet.
Evet. Şu an bu lansman yuva yıkar. Bu lansman yuva yıkar arkadaşlar.
Parfüm güzel.
Parfüm güzel, yoksa çıplaklığı desteklemiyorum. Ya ben kesinlikle zaten. Bu arada benim önümde de şöyle bir şey var. Bu köpük parfümmüş. Elime sıktım biraz önce, güzel kokuyor. İrem getir elini. Deneyelim. Köpük parfüm nasıl oluyormuş?
Hemen.
Hmm. Ay artık çok güzel kokacaksın.
Şöyle yayan yayan.
Şöyle sür bakalım. Şöyle ufak bir tüp. Nasıl kokuyor? Ben de güzel, yani tropik bir kokusu var, şekerli.
Şekerli, evet, güzel bir kokusu var.
Şöyle birazcık standları gezelim dedim. Burada Glam Glow'un yeni maskeleri var. Ben şu mor olanı çok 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 merak ediyordum. Bunu yabancı YouTuber'larda görmüştüm. Sonra şöyle bir, biraz önce İrem'in dudağına yaptığı maske buymuş. Bu var. Burada morun kabı şu. Merhaba. Sonra burada Sephora'nın neymiş bunlar? Peeling sanırım. Peelingleri var yeni. Bu tarafta da Sephora markalı allıklar var, rujlar var. Ve bir far paleti var burada.
Uçan damar, morluksa morluk. Leke ise leke gibi.
Bunlar da Urban Decay'in yeni ürünleri. Aa, corrector mi bunlar? Evet.
Belli demiyor.
Bu fondötenler yeni olanlar değil mi?
Evet, All Nighter yirmi dört ayrı renk. Waterproof, mat ve ultra kapatıcı. Yani dövme kapatıyor. O kadar.
O kadar. Ay çok merak ettim şu an. Bunlar da Vice rujlar herhalde.
Şurada bir yeni Moondust far paletimiz var, acayip.
Onun için bir açmanızı rica.
Tabii.
Tek elimle yapamıyorum.
Şey de çok güzel.
Bunlar aa, far.
Ben bunu şimdi şey...
Far ve, ve Aslı pigmentasyonu deniyor.
Baksana çok bak şey aa, ne deniyor buna Türkçe?
Çok pigment değil, opak mı?
Hayır.
Siz Türkler ne diyor?
Ee, bu büyük simler var.
Simler.
O yüzden de bakın şimdi gözde hiçbir zaman böyle durmayacak. Güzel durdu burada şimdi elinde.
Ama şu yanındaki şu rengi ben bayıldım.
Hiç başka parmağı.
Bu aralar en sevdiğim.
Nerene şey?
Şöyle. Of, bakar mısın güzelliğine?
Evet, çok güzel.
Tekli far olsaymış keşke.
Kremsiymiş ama simleri büyük olduğunda aklınızda olsun. O zaman gözde hemen her yerinize bulaşıyor ama çok güzelmiş.
Böyle durmuyor. Evet, çok güzelmiş.
Senin ten rengin de çok iyi oldu.
Of.
Ben gidiyorum.
Evet, biz şimdi Damla ile çıktık.
Gidiyoruz.
Lansmandan bize gideceğiz.
Taksi arıyorum ben ama hala bulamıyorum, çıldıracağım.
Ay evet, çok acil bir taksiye ihtiyacımız var ki eve bir an önce varmamız lazım.
Ben ezilme. Evet.
Ne yapacağız eve gidip?
Çok sürprizli şeyler bekliyor sizi.
Çok sürprizli.
Aynen. Melodi ile bir video çekeceğiz.
Evet. O yüzden Damla'yı bize kaçırıyorum bugün.
Ama sen bu, bunu ne zaman yayınlamış olursun? Belki de o yayınlanmış, hallolmuş bile olabilir bunu.
Ben bunu öyle olacak zaten büyük ihtimal.
Yayınladıktan sonra değil mi? Aynen.
Ben bunu herhalde şimdi başka bir video yayınlayacağım.
Dövme videosu. Sen de artık bir dövme videosu çek lütfen.
Ay bunları nasıl anlatayım, bakar mısın hepsine?
Çok güzel. Şuramda falan da var. Damlacığım, sana biraz Acun Ilıcalılık yapacağım. Üstündekiler nereden? Jennifer. Hey Jennifer. Üstündekiler nereden? How much?
Hey, how are you falan.
How much Jennifer?
Are you kola?
Ha?
Are you kola?
Yes. Ciddi soruyorum.
Üstümdekiler nereden?
Evet, bluzun.
Bluzum Pull and Bear ama çok önceden almıştım.
Hı hı.
Çantam e, Zara'nın yeni sezonu.
Evet.
Bu da Zara yeni sezon Mom Jeans.
Mom jean.
Aynen.
Ayakkabılarımız.
Nike Air Force. Evet, bu sefer kamerayı ben ele geçirdim. Melodicim, say bakalım üstündekilere. Ceketin.
Ceketim Forever New. Bu da yeni sezondan.
Çok güzel.
Arkasını göstereyim.
Arkası da çok güzel.
Arkası böyle çiçekli.
Kimonolar artık sanırım böyle bomberlara dönüştü.
Evet, ben bunu çok seviyorum aslında.
Böyle. Aynen, aynen.
Ee, pantolon.
Zara'da da vardı böyle bir şey.
Zara'da çok çok güzelleri var. Bu da çok güzel ama.
Geldiği gibi bitti. Birini ben aldım hatta, beyazımsı bir şeydi.
Ben bir tanesini kaçırdım.
Güllü.
Sonra aşağı geçelim.
Altına bakıyoruz. Kemer.
Kemer. Neydi oranın? Park Bravo. Ama çok çok eski sezon bu.
Park Bravo. Evet, artık Park Bravo grup galiba çekildi değil mi komple?
Bu pantolonum komple değil galiba ama çoğu şey gitti.
La Senza falan gitti.
La Senza gitti.
Evet.
Pantolonumu Roberto'dan aldım.
Pantolonun. Çok güzel.
Nişantaşı'nda onu yazarım zaten. Ayakkabılarımı görmüştünüz.
Ayakkabılar.
Geçen vlogda da vardı. Bunlar benim ayağıma yapıştı. İnciden bunlar da.
Ama çok güzel. Çanta.
Çantamı zaten biliyorsunuz. Bu yüzyıllık çantam.
Evet. İçindeki. Aç bakalım kız şöyle.
İçimdeki <laughs> aç. İçimdeki H and M'den böyle basic bir V yakalı triko.
Çok güzel. Kolyelerin.
Kolyelerim. Kolyelerim de Nihan'ın tasarımı. Onu da aşağıya yazarım.
Saçların nereden falan diyorum. Devam ediyorum saçma sapan.
Damla'yı makyaj masamı karıştırırken yakaladım.
Ay evet, bunlar ne bunlar? Gelin gelin. Bunlar ne arkadaşlar?
Gelin gelin.
Yok artık yani. İsraf bak bunları.
Aa, kullanılıyor, onların hepsi sürülüyor.
Sen bak bak.
Ama onu bak bitirmişim bile yani.
Tamam tamam hadi tamam. Ay bak bunu e, Perfection Velvet Lumiere miydi?
Bak, ha.
Neydi? Bende o su var.
Ters ışık. Buradan.
Muhteşem yani.
Ters ışık.
Burada neler var?
Zaten bunun videosunu çekeceğim yakında. İşte bunları nereden aldım, aynamı nereden aldım soru soruyorsunuz.
Masallara var ya.
Hatta yarın falan belki çekebilirim.
Ay şunun şirinliğine bak. Bu yeni aldın. Gerçi bayağı bitirmişsin sen.
Bayağı kullandım onu, evet.
Tamam tamam. İsraf değilmiş o kadar.
Orası biraz fondöten çekmecesi gibi gibi. Orası palet çekmecesi gibi gibi.
Palet çekmecesi her.
Gibi.
Evet, neler var? Bir Anastasia Beverly Hills. Ay bu far paleti bende yok. Bende bunun allığı var. Bunlar nasıl? Bunları sevdin mi?
Ben onları sevdim yani. Niye bilmiyorum ama şu fırçalar.
Bayağı yumuşakmış.
Güzel. Fondöteni çok güzel. Şunlar yakından göstereyim.
Çok güzel.
Fondöteni çok güzel cilde yayıyor. Birazcık böyle tuvalet fırçasını andırıyor, farkındayım ama.
Ay bu çok güzel. Bak.
Değil mi? Yumuş yumuş pufu pufu.
Pofu pofu, pofu pofu hepsi.
Elimdeki şeyler gitmemiş hala. Para.
Bakalım burada neler var.
Burayı da açtık.
Bu çekmece beni çıldırtıyor. Bende de aynı masa var.
Çok, evet, çekilmiyor.
Çekilmiyor değil mi? Sanki daha çıkması gerekiyormuş gibi hissediyorum her seferinde.
Çekilmiyor. Evet. Neyse, çok her şeyi anlatmayalım çünkü bunun videosunu çekeceğim detaylı olarak.
Evet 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 aynen. Bunları
Evet, şimdi hazır Damla bize gelmişken de oynuyor hala, halaya.
Pijama partisi veriyormuşuz.
<laughs> Bak ya. <laughs> Damla o nasıl bir düşüştü? Böyle labut gibi olduğu yerde yattı.
Evet, Melodi'ye bir paket gelmiş. Bence hep beraber açalım bunu.
Açalım onu YouTube videolarımın arka planı için istedim.
Aa, açalım mı?
İstiyorsan aç hadi.
Aa, bak ama paket sürprizi bozmayayım istersen.
Yok ya, ne olacak? Koyacağım zaten arka planıma.
Peki saçım falan açıldı benim.
Dağıldın.
Komple.
Yatağa atlayınca dağıldı Damla.
<laughs> Aynen. Böyle bir kutu çıktı içinden.
Göster ne olduğunu. Bunlar şey LightBox. Yazı yazacağım üstüne. Böyle ışıklı bir kutu.
Ay açamıyorum paketi. Boxing gibi oluyor diye.
Evet, şu an unboxing yapıyor Damla bizim için. Bu böyle bir şey aslında. Kutu.
Yazıları da için.
İçinde harfleri olması lazım.
Hah, buldum.
Heh. İşte bunları buraya koyuyorsun. Buradan istediğin gibi harf seçiyorsun. Ondan sonra sayıyı sayıyorsun.
Burada da şeyi var.
Ne o? Kablosu mu?
Hmm, kablosu aynen. Şöyle.
Böyle. Hatta şimdi yapalım, göstereyim size. Dünyanın en uzun vlogu olacak bu Damla.
Evet ya, olsun. Hadi Damla yazalım.
Şimdi video çekeceğimiz için bunu yapmaya üşendik ama böyle oluyor. Bunları görmüşsünüzdür. Bir tane fotoğrafını da ben de ekranın sağ köşesine bir yere koymaya çalışırım. İsmi benimkinin Cinematic LightBox. Hesabını da aşağıda bilgi kutucuğunda bulabilirsiniz. Oraya da eklerim merak edenler için.
Gidiyor muyuz?
Evet, artık bugünlük bizden bu kadar.
Görüşürüz. Artık evet.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Beğendiyseniz beğeni basmayı, Damla'nın kanalına, benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Benim kanalıma da abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Gelmişken görüşmek üzere. Öpüyoruz herkese.
Görüşürüz.
Bye bye.